Değerli dostlar, herkese iyi akşamlar, mutlu akşamlar. Şimdi öyle bir gündeme geldik ki başlıkta görmüş olduğunuz konuyla alakalı aslında bir video paylaşmak istedik. Takipçilerimizin, kitlelerimizin bir kısmı jandarmayla alakalı beklenti içerisinde olan bir bekçi alımı var. Jandarmanın kendi teşkilatında ilk kez düzenlenmiş ve düzenleneceği olan bir bekçilik sistemi ile ilgili bir paylaşım yapmıştık daha öncelerden. Sayın Bakanımız Süleyman Soylu bununla alakalı tweetini de gündeme getirmişti o zamanlar. Tweetinde jandarma teşkilatına yeni bir köy kırsal alanlarda bekçi alımının gündemde olabileceğini, yani jandarmanın teşkilatının ilk bekçisinin alım başvurusunun gündemde olduğunu dile getirmişti o zamanlar tabii ki. Aradan kaç ay geçti? 7 ile 8 ay diyebilirim sizlere arkadaşlar. Samimi bir şekilde anlatmak istedim sizlere. Şimdi o zamanla bu zaman arasında çok bir zaman geçti ve bizler jandarma bekçilik alımını beklerken Emniyet Genel Müdürlüğü'nün 3250'lik 81 ilde olmak üzere bekçi alımı ilanı gelmiş oldu. Süreçler ön sağlıktan sonraki süreçler ve sınav süreçleri geride kaldı. Şu anda parkur ve mülakat serüvenleri var önlerinde. Birkaç adım var. Belirlenmiş tarihler arasında başvurulardan sonraki süreçler başlayacak ve devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi jandarma bekçi alımı gelecek mi gelmeyecek mi? Önce onun cevabını verelim arkadaşlar. Gelecek. Gelmeyecek diye bir durum yok arkadaşlar. Sayın Bakanımız tweetinde de gündeme getirmişti ve bizler de bunun üzerine video paylaşmıştık. Sizleri bilgilendirmek amacıyla sizlere güzel haberler vermek istedik o zaman. Bizler de takibini yapmak istedik. Çalışmaların ve belirlenen kontenjanların, branşların gelişmiş olayları her haliyle sizlerle birlikte paylaşmıştık arkadaşlar. Şu anda gündemimizde jandarmanın bekçi alımıyla alakalı tam net bir bilgi yoktur arkadaşlar. Ama şu anki seçim aşamasının gelme durumundan dolayı beklenti içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Jandarmanın düzenlemiş olduğu ve çalışmaların da hala yürütülmüş bir sistem olduğunu dile getirebiliriz arkadaşlar. Duyduğumuz, aldığımız bilgileri sizlerle birlikte paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır bekliyorsunuz. Bizler de bekliyoruz arkadaşlar. Sizlere iyi bir haber verelim, mutlu bir haber verelim. Sizler de mutlu olun. Bizler de sizlerin mutluluğunuza ortak olalım diye. Elimizde olan bilgileri paylaşmaya sizlerle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Jandarma teşkilatında bir yenilik yapacak. Köy kırsal alanlarda bir bekçi branşında bir kontenjan açacak. Genel kolluk yardımcısı olmak üzere Emniyet Genel Müdürlüğü'nün teşkilatındaki bekçilerle aynı statüde, aynı branşta, aynı yetkide bir alım gerçekleştirecek arkadaşlar. Alımın net tarihini bilmiyoruz ama şu anda bu konuşmalar, bu konular yukarıdaki yetkili komutanlarımızın ve yetkili kişilerin kendi aralarında konuştuğunu ve çalışmanın yürütüldüğünü söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Elimize bilgi geldikçe sizlerle birlikte paylaşacağız kardeşlerim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin arkadaşlar.